Çengelköy'ün başında da söylemiştim. Hıyarı, bademi meşhurdu. Burada değerli bir abim var. Mehmet abim var. Mehmet abi nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor abi?
İdare ediyoruz bakalım.
Mehmet abi, bıyıklarına hasta oldum abi senin. Bunlar kaç yılda uzadı böyle?
2 sene.
2 sene.
Arnavut bıyığı bunlar.
Nasıl?
Arnavut bıyığı.
Arnavut bıyığı.
Evet.
Abi alkışlıyorum seni. Ayakta alkışlıyorum. Maşallahım var. Abi neler var burada bana bir saysan.
Burada dut var.
Evet.
Erik var.
Evet.
Çilek var.
Of.
Malta eriği var.
Evet.
Çağla var, çağla.
Çağla. Evet.
Kavun, karpuz.
Şu bademden bir tane uzatır mısın abi? Elime ver abi.
Buyurun sana bir tane Çengelköy salatası.
Bakınız bu Çengelköy'de yetişiyor. Organiktir. Şöyle yenir.
Evet.
Kamera bir göstersin. Şöyle ısırırsın.
Ben televizyona falan çıkıyorum ben.
Böyle yersin. Evet senin meşhursun. Herkes tanıyor abi.
Ha, yaz böyle A kanala, Çengelköy Paladayı.
Evet.